<laughs> なゆかりはああ, <coughs> あ,あちょっかいが。 Aman ya, burası yanlış yol. Pekala, sessizce ve çaktırmadan. çocuklara el uzatmamız gerekmez mi? Bu sırada sorumluluğumdaki onca çocuğu ihmal ediyorum. <laughs> ne yapmamı istersiniz? Bence her şey ortada. <laughs> Ama ondan hala ümit Gerçeklerden kaçamazsınız. E, sabah konuşacağım. Tamam mı? İyi geceler Peder. İyi geceler Rahip Peder. <laughs> pencereye ulaşmam gerek. <laughs> rahibe Keti. Ah. Ayaksi. <laughs> ha, ah, rahibe Keti. Yine anahtarları mı unutmuşum? Kapıyı açar mısın? Geliyorum Peder. Arkını ah, Arkanı kollamayı öğrenmelisin. <laughs> tamam. Hey, seni görmek güzel kardeşim. Hey, bu da ne? Ciddi misin? Yine mi? Önemli bir şey değil. Belaya bulaşmayacağını söylemiştin. Ama ikimize de laf sokuşturuyordu. Ee? Dedi ki, Babam değersiz olduğumuz için bizi bırakmış. Annem de cehennemdeymiş. Betim yapma. Sinirlendiğini bildikleri için söylüyorlar. Tamam mı? Gülüp geçmeyi öğrenmelisin. Sen gülmezdin. Yaptığımı değil dediğimi yap. Al. Hasta olacaksın. Pekala. Peki. Senin burada ne işin var? Rahibeler seni görecek olursa polisi ararlar. Sana bir şey verecektim. Ben Noel'i bekleyemedim. Ne? Dışarıda. Hani beladan uzak duracaktı. Ama bu bir istisna. <laughs> Çok güzel yaptın. Hadi, hadi, bana elini ver. Çok hafifsin. Raibeler seni beslemiyor mu? boş gibi duruyor. Nerede herkes? İncil okumasında. Evet. Onları hatırladım. <laughs> <laughs> Peder da O aralarındaki en iyi insan. <laughs> Gelip bir merhaba de. Ah, suçluluk <laughs> hissetmek istemiyorum. <gülüyor> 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 Kolay oldu. <laughs> Kahretsin. Açık bırakmamışsın. Şey açık bıraktım. Yani açık bıraktığımı sanmıştım. Ee, boş versene yukarı yoldan gideceğiz. Yukarı yol mu? Sen peşimden gel. Şimdi seyret. Aa. Ve yukarı yoldan gidiyoruz. Bunu daha önce yaptın mı? Ee, bir iki defa. İşte hadi. Sıra sende. Sen neler yapıyorsun? Çoğunlukla çalışıyorum. O kızlarla çıkıyor musun? Kimle? Ha, Crystal. Ha, bir dargınız bir barışık. Şu an yine dargınız. <gülüyor> <gülüyor> tamam. Cesaret yoksa, zafer de yok. Hey kafaya takma atlayabilirsin. İşte abartmaya gerek yokmuş. Evet. Yokmuş. Yanımdan uzaklaşma. edemezsin Hadi bu tarafta tam arkamdayım tamam tamam tam ortasında işte ve dikkatlice. Tamam oh, be. <laughs> dikkatli. Bu günah mıydı? Bence günahtı. Hazır mısın Tarzan? Evet. Buyur öyleyse. Ah! <laughs> <laughs> çaresinden. Hadi. O kadar yükseği sıçrayamam. Pekala. Hemen köşeyi dön. Güzel manzara ha? Evet. Ben <laughs> değil. Sen daha önce buraya çıkmış mıydın? Özellikle bu çıkıyor mu? Hayır. Ama nereye gittiğini biliyorsun öyle değil mi? Az çok değil. Burada bekle ve beni izle. <laughs> Hala yapabilirsin. Yapabilirsin Nate. Tamam, başla hadi. Çok fazla düşünme yeter. Lanet <günürlüğünde> olsun. Ah, tuttum. Hadi. <t impresiyem> <Detazayım> <bil bringt> hadi. <spaghetti> <bağlı> evet. Başardın tabii. diyeceğim? Bunu sen de ne istersen. Gerçekten mi? Evet, gerçekten. Ben peşinden geleceğim. Aferin sana Nathan. Tamam. Hadi bakalım. Oh! <gülüyor> <gülüyor> Tamamdır. <gülüyor> Tamam. Önden buyur. Şimdi de aşağı. İşte bu kadar. Dışarıdayız. Pekala. Nasıl buldun? Ha? Vay, 250 cc'lik mi aldın? 250 mi? Ne saçmalıyorsun sen? Hayır, bu 500 cc ikiz motor. Hadi canım. Evet. Nereden çaldın? Hey. Ayıp oluyor. Ama bak, sana kanıtlayacağım. Ben çok değiştim. Bunu alın terimle satın aldım. Gel hadi, otursana. Ne? Sen böyle bir numarayı sadece bir şeyi düzeltmek için yaparsın. Olması gerekenden fazla akıllısın biliyor musun? Pekala. Ben bir işe girdim Nate. Maaşı iyi. Bayağı iyi ama... ...şehirden bir süre ayrılmam gerekiyor. Ne kadarlığına? Eh, aşağı yukarı bir yıl. En fazla. Sen farkında bile olmadan döneceğim ama tamam mı? Yani beni ekiyorsun. Hadi ama duygusallığa gerek yok. Sanki beni yetimhanede bıraktın yetmiyormuş gibi. Söylesene bunu bana nasıl yaparsın? Dur biraz senin için yapıyorum. Parayı ikimiz için kazanıyorum Nathan. Ve birkaç yıl sonra buradan ne? çıkınca... Ne birkaç yıl mı dedin? Beni de götür lütfen. Götüremem kendimiz zor idare ediyorum. Ben de çalışırım. Sen yetimhaneyi beğenmiyorsun ama... Tahmin bile edemezsin. Evet en iyisi şimdilik orada kalman kardeşim. Tamam mı? Nathan bana güvenmelisin. Bu hiç adil değil. Hey. Hayatımız da hiç adil olmadı. Ama hallettik, değil mi? Evet. Şey, aslında motor bugünün tek sürprizi değildi ve sıradaki sürprizi bozacağım. Nedir? Annemin eşyalarını buldum. Babamın sattığı her şeyi alıcıyı izledim. Bak, eğer amacın beni mutlu etmekse. Hayır, yemin ederim doğru. Nerede peki? Şey, şehrin diğer ucunda. Gidip almaya ne dersin peki? Aslında çalmaya yani. Eğer bizimse çalmış sayılmayız değil mi? Polislerin böyle düşünmeyeceğinden eminim. O zaman biz de yakalanmayız. Hazır mısın? Hazırım tabii. más fácil de lo que esperaba, eh. Está <laughs> Acabemos con esto. <risa> <risa> Chingada, este gringo sabe palisa. pelear, eh. <laughs> Gustavo, mata a este gringo. <laughs> No Oye, puedes ni conmigo. ¿Cómo está esto? ¿Eh? Tú lo Norse? empezaste. Dale a la cara! Orse, tal, la ¡Estás muerto! Muéstrale a Grillo que manda! a ver cómo caso? te sales de esta, acá. ¿Qué tal esto? ¡Braxana! ¡Gárrenmelo! ¡Tú vas a amar! ¡Escucha como un hombre! ¡Qué chala! ¡Un sense! ¡Toma esto, pendejo! Dale una paliza, amigo. Puedes hacerlo. Y ahora me ¿sí? con él! ¡Rómpele la cara! ¿Estás por con los ojos? ¡Dale una paliza! ¡Sí, ah, sí, pendejo! Te vas a arrepentir. ¡Puedes hacerlo! ¡Adiós! ¡Vale! ¡Adiós, amigo! ¡Fuente! ¡Rompele el cráneo, amigo! ¡Te voy a matar, con hay mierda! ¡Te voy a cerrar la bocota, gringo! ¡Chiquisáname, eh!

Abre. Ya. Hadi yapma. Burada ne kadar kalmam gerekecek? Ha? Tuvalet nerede? İçindesin zaten. <laughs> Tadını çıkar. Çıkarırım.